Selam, ne yaptınız? Ben bugün İstanbul'daki son günümü yaşıyorum ve baktım fazlasıyla kitap okumuşum İstanbul'dayken, şöyle bir şey. İlk olarak Yaralasar'ın ikinci kitabını okudum. Yaralasar hakkında çok fazla diyebileceğim bir sürü hatta bir şey var. Bu seriye yaptığım yorum videolarından sonra seriyi alıp okuyup da beğenmeyen bir insan gerçekten görmedim. Eğer varsa hani ben bu seriyi beğenmedim diyen herhangi birisi yorumlarda yazabilir. Çünkü gerçekten hani kime önerdiysem çok sevdi ve çok mutlu oldu açıkçası. Kitap da hani böyle birinci kitapta yine iyiydi ama ikinci kitapta hani daha fazla hop oturup hop kalk olmaya başlayınca benim aşırı derecede hoşuma gitti. Hani bu tarz heyecanı hiç elinden bırakmayan kitapları çok seviyorum. Biliyorsunuz burada öcü falan vardı. Hani öcünün kimliğini sonunda öğrendik artık yani bu kitapta ve şok oldum gerçekten. Hani en büyük korkularımdan bir tanesi Yaralasar'a dair bana sürekli Wattpad'de okudum ve hani biliyorum öcünün kim olduğunu yazıyordunuz ve hani spoiler yememek <laughs> için seri hakkında resmen böyle köşe kapmaca oynadım bazı yorumlarla ve o yüzden hatta Yaralasar birin <laughs> yorumlarını çok fazla okumamaya çalıştım. Çünkü gerçekten öcünün kim olduğunu söyleyen ve hani çok da dikkat etmeyen, kötü niyetli olmayan insanlar var hani sonuçta. Onlara karşı da kötü bir şey hissetmek istemedim. Kendim de spoiler yemek istemedim. O yüzden birazcık böyle bu kitabı <laughs> şeyledim, yorumları ghostladım. Biliyorsunuz birinci kitapta neler olduğunu falan falan kitabın konusundan bahsetsem mi gerçekten bilemiyorum ama kısa bir şey söyleyecek olursam Menekşe Çocuk Yurdu diye bir yurt var ve burada otuz tane farklı çocuğu damgalıyorlar yarasa dövmesiyle. Ve yine onları damgaladığını düşündüğüm, tam da emin olamadığım o konuda bir boşluk var aklımda. Çünkü bu kitabı ben hem Isparta'ya götürdüm, hem Antalya'dayken okudum, hem İzmir'deyken okudum. Hani resmen böyle bölük pörçük okuduğum için birazcık böyle karmaşıklıklar ve olay örgüsünde boşluklar var kafamda. Ama size sorabilirim. Bu muhabbette e, öcü olan kişi çocukları damgalayan kişiyle aynı kişi değil mi? Tam da emin değilim. Olabilir, olmayabilir. Orada bir kafamda bir boşluk var ama kitapta açıklamışlardır diye düşünüyorum. Her neyse. Bu damgalanmış otuz tane çocuğun peşine düşmüş bir seri katil söz konusu. Birinci kitapta bazı sözler verilmişti. Bundan zaten videomda da bahsettim. Bu arada buna dair bir video çektim ki o videoda muazzam oldu. Lütfen onu izleyin. Oradaki verilen sözlerin birazcık böyle yavaş yavaş çözüldüğünü ve yerine getirildiğini görüyoruz. Resmen muazzam bir kitaptı. Okumadan geçmenizi asla tavsiye etmiyorum. Ayrıca yayın evi Ephesus lütfen yakın zamanda çıkarın bu kitabın devam kitabını çünkü ağlayacağım yoksa. E, bu arada her yaştan insan da okuyabilir. Bana sürekli soruyorsunuz hani kaç yaşında insanlar okuyabilir diye. Bunu her yaştan insan keyifle okuyabilir. Bakın keyifleyi özellikle söylüyorum çünkü keyif alacağınız bir kitap. Sonrasındaysa Bir Zamanlar Dünya isimli bu distopik kitabı okudum ki gerçekten hani Hayvan Çiftliği'ne bin dokuz yüz seksen dörde, özellikle bin dokuz yüz seksen dörde çok benzeyen bir kitap. Eğer o tarz kitapları seviyorsanız buna bayılacaksınız. Özellikle bir Türk yazardan Bu da muazzam. Yani her şeye muazzam diyorum evet ama bu da muazzam. Şu aralar zaten kötü bir kitap okumuyorum. Çünkü ince eleyip sık dokuyorum. Çok fazla bilinmedik kitapları okumaya özen gösteriyorum ki sizlerle fazla böyle bilindik kitapları zaten konuşuruz ama bilinmedik kitapları konuşup bunun hakkında sizlere böyle hani bakın bu da var demek aşırı hoşuma gidiyor. Yani biliyorum ki aldığım yorumlardan, geri dönüşlerden, gerek D M olsun gerek yorumlar olsun, biliyorum sizler de bu durumu çok seviyorsunuz. Farkında olmadan da yeni kitaplar keşfetmiş oluyorsunuz. Hani sadece başlığa bakarak bile. Bence bu değerli bir şey. Çünkü ben de eskiden hani herkesin okuduğu sabit kitaplar vardı. Mesela burada Fangirl var. Hani Fangirl gibi kitapları okumayı evet seviyordum ama hani bu tarz kitapları da kimse Sıla bak burada böyle bir şey var diye bana göstermiyordu. E göstermemeye de <laughs> devam ettiler. Ben de ben göstereyim o zaman dedim. Yani tabii ki okurken bazen iğrenç kitaplar da okuyorum. Hiç kimsenin <laughs> bilmediği ama <laughs> genel olarak çabama değiyor. Gerçekten güzel yazarlarımız, güzel eserlerimiz varmış. Onu fark ettikçe de mutlu oluyorum ki beni mutlu eden kitaplardan bir tanesiydi Bir Zamanlar Dünya. Distopik bir tür demiştim ve en iyi örneklerinden bir tanesi aslında bu distopik türün. Yüce Gözetmen diye bir şey var ve Yüce Gözetmen'in kuralları bir dünyaya hakim. Bu dünyada mesela en büyük kurallardan bir tanesi dünyaya sadece bir çocuk getirebilme hakkınız var. Çünkü artan nüfustan dolayı kaynaklar yetmiyor. Artık hani herkes bir şekilde yaşamaya çalışıyor ve bir çocuktan fazla yapmak gerçekten hani aşırı derecede kötü bir şey aslında bu <laughs> dünyaya. Ayrıca bu arada tüm gezegenin kontrolü robotlar ve avcılara ait. Avcılar dediğim gibi birden fazla çocuk yapan insanları avlamak için <laughs> görevli olan insanlar. Ve robotlar da bildiğiniz robotlar. Ama bayağı zekiler yapay zekadan dolayı. Okurken gerçekten böyle rahatsız da hissettiğim çok sahnesi oldu kitabın. Hani okuyorum, yani canlandırıyorum gözümün önünde ve oradaki bir karaktermiş gibi düşünüyorum kendimi ve bundan aşırı rahatsızlık <laughs> duyuyorum. Hani çok böyle irite edici durumlarda yaşadım kitabı okurken ama o irite edici durumlardan bile çok keyif aldım çünkü bu kitabın ne kadar gerçekçi olduğunu gösteriyor. Hani elinizde tuttuğunuz bir kağıt ve mürekkep sonuçta bu. Karton kapağı var, evet okey ama sizi öyle bir dünyaya sokuyor ki elinizdeki kitabı okurken irite olmaya başlıyorsunuz ama kötü yönde değil. Hani empati yaparak. Dediğim gibi hani bu irite olmak bile kitabın ne kadar mükemmel bir distopya olduğunu çok iyi özetliyor. Özellikle bin dokuz yüz seksen dörttür, işte ne bileyim Fahrenheit'tir, o tarz kitapları seviyorsanız buna bayılacaksınız. Lütfen bir şans verin. Ya bu da her yaştan insanın kolaylıkla okuyacağı bir roman aslında ama distopya sevenlerin ayrı bir keyifle okuyacağı bir roman. Hani herhangi bir sınırlama yok, içinde argodur bilmem nedir yok ama keyif alırsanız, distopya türünden zevk alıyorsanız muazzam bir kitap. Ardından Gök Adalar serisinin birinci kitabı olan Seyir Defteri'ni okudum. Bu arada bu kitap benim için şöyle bir dönüm noktası. Uzun zamandır kitaplara post-it yapıştırmıyordum. Evde çekmeceleri düzenlerken baktım bayağı bir post-it ordum var. Dedim ben bunlardan yararlanayım. Kitaplara yavaş yavaş post-it yapıştırmaya ve kitapları okurken şöyle mini Notlar almaya başladım ve bu notlar hepimizin çok işine yarayacak çünkü kitap yorumunu çekerken aynı zamanda şöyle bir notlarıma da göz atıyorum. Normalde hani şunda mesela şöyle bir yorum kağıdı oluştururdum kendime ve oradan da hani destek alırdım videoyu çekerken ama şimdi biraz daha pratik oldu bu küçük notlar. Neyse, kitap hakkında konuşalım. İki tane ihtiyar var ve kendilerine yardım etmeleri için birisini bulmaya çalışıyorlar ve bu birisini bulurken de otonom bir gemiyle yola çıkıyorlar. E tabi otonom bir gemi yeni bir şey, yani kimsenin bildiği bir şey değil ve o yüzden insanlar bayağı bir karşı bu duruma. Hani çünkü kimse bilmiyor ne olacağını. Nitekim zaten ihtiyarlar yola çıktığında bir fırtına çıkıyor ve sonrasında da sinyali kayboluyor geminin ve biz böyle fantastik bir dünyaya doğru pıt diye ışınlanıyoruz. Fantastik bir dünya nasıl bir fantastik dünya? Bizi neler bekliyor? Birazcık ondan bahsedeyim. Sonrasında spoiler vermeden bu kitapla ilgili yorumumu da bitireyim. Şöyle ki deniz canlılarını, deniz halkını görüyoruz. Deniz kızlarını, deniz adamlarını. Ve aynı zamanda da işte mitolojik bazı canlıları görüyoruz. Poseidon'dur, bilmem nedir, Zeus'tur, onları. Ama tabii bunlar hani mitolojik adlarıyla değil, deniz halkı adlarıyla karşımıza çıkıyorlar ama bilgiler kısmında zaten her birinin açıklaması mevcut. Bu arada kitabın altında sürekli bir bilgiler dönüyor. Onları okuyun. Çünkü gerçekten çok gerekliler ve size çok fazla şey katacaklar. Hani bu kitap size gerçekten çok fazla şey katacak. Kurgu bir kitap olmasına rağmen. Ha, bir de şöyle bir şey var. İnsan faaliyetlerinden etkilenen dünyanın ileriki yıllarda nasıl olabileceğine dair bir çerçeve çizilmiş ve bu çerçevenin içine aslında siz de doldurabilirsiniz. Yani böyle ne bileyim işte herhangi bir şekilde doğaya zarar <laughs> verirken iki kere düşünmenizi sağlayabilir bu çerçeve. Çünkü korkunç bir durum hani. <laughs> Sadece bunu söyleyeceğim. Kitap bana çok fazla şey öğretti ve beni gerçekten peşinden sürükledi. Bunu da her yaştan insan keyifle okuyabilir. Bu da birazcık daha fantastik, distopya, gerilim ve aynı zamanda macera, macera yönü ağır basan bir kitap diyebiliriz. Akıcı, aynı zamanda çok akıcı hatta. Ben bunu çok sevmiştim. Hani kapağı birazcık bana şey geldi, çizim olduğu için birazcık hani böyle hmm gibi gelmişti ama okumaya başlayınca o kadar çok sürükledi ki hani kapağı kötü gibi gelse de bana anlattığını öğrendikten sonra dedim ki hmm. <laughs> Bu tarz kitapların böyle okurken şuralarda falan böyle kapağının gizemini öğrenmemiz o kadar çok hoşuma gidiyor ki hani kapağı da güzel oluyor ondan sonra gözünüze güzel gözükmeye başlıyor. Bu yaş sınırı var mıdır ki diye düşünüyorum. Hani karar merceği de ben değilim ya yaş sınırlamasında. O yüzden de birazcık böyle kendimi kötü hissediyorum bir yaş söylerken. Çünkü hani ben okurken mesela kitabın içinde bir küfür oluyor ve onu unutmuş oluyorum. Diyorum ki küfür yok, rahatlıkla okuyabilirsiniz ama var. <laughs> Hani Bu arada bu kitapta yoktu galiba ama hani diyorum işte emin değilim. O yüzden de herhangi bir sorumluluk altına girmek de istemiyorum ama her yaştan insan okuyabilir sanırım. Yine de siz bir kontrol edin. Almadan önce bir kitaplarını, sayfalarını falan karıştırın ya da yorumlarını okuyun. Sadece bu videoya göre karar vermemeye çalışın. Galiba en büyük tavsiyem bu olabilir size. Ve son olarak okuduğum kitap, yani tabii bu şehirdeyken, İstanbul'dayken son okuduğum kitap Belemir, Firavun'un Laneti. Bunun bir yorum videosu gelecek ki belki de gelmiştir ben bu videoyu yayınlarken. Bu ay okuduğum en keyifli kitaplardan bir tanesiydi ki anlattığım tüm kitaplar çok çok keyifli. Artık siz düşünün ne kadar keyifli olduğunu. Öncelikle bu serinin ilk kitabının kapağı gerçekten çok fazla böyle hoşuma giden bir kapak değildi ama güncellenmiş versiyonu var ikisinin de. Bu kapakları tercih etmenizi tavsiye ederim çünkü çok güzel kapaklar. Hani bu mesela muazzam bir kapak gerçekten. Tam bir çocuk macera kitabına uygun bir kapak. Daha önce bu arada Belemir'in bir tane daha kitabı var. Bu serinin ikinci kitabı. Belemir serisini zaten çok seviyordum ve bunu da bugün bitirdim bu arada ve buna da bayıldım. Biliyorsunuz bunun birinci kitabında neler olduğunu çok fazla söylemeyeceğim ama ikinci kitapta insanlar artık dünyada yalnız olmadığını öğreniyor ve bu yüzden aslında dünyaya verdikleri değer biraz daha artıyor ve biraz daha böyle bilinçli yaklaşıyorlar dünyaya karşı. Ongenler muhabbetini zaten biliyorsunuz birinci kitaptan eğer okuduysanız ama okumadıysanız diye o konuda susuyorum. Herhangi bir yorum <laughs> yapmıyorum. Bu kitabın yorum videosunda her şeyden bahsedeceğim ama bu arada yani birazcık spoilerlı olabilir de olmayabilir de. O videoda kafama estiği gibi <laughs> olacak sanırım. Bu kitapta bizim uğraştığımız şey bu sefer böyle şey, zaman kayması. Zaman kayması oluyor ve bunun nedenini kimse bilmiyor. Sonrasında baş karakterlerimiz, bu arada yeni kahramanlarımız var Asada gibi. Muazzam karakterler gerçekten. Baş karakterlerimiz bu zaman kaymalarının nedenini öğrenebilmek için yola çıkıyor. Bir maceraya atılıyor. Zaman kaymasını önleyebilmek için aslında zamanda yolculuk yapıp geçmişe gidip de orada <laughs> Firavun'la tanışan kahramanlarımız bu kaymayı ve her şeyi düzeltebilmek için Firavun'u alt etmek zorunda. Fakat tabii ki de hani bazı şeyler oluyor ki aman Allah'ım okurken görünce şok olacaksınız. Yani alt ediyorlar mı, etmiyorlar mı, ediyorlarsa nasıl, edemiyorlarsa nasıl, hepsini okuyun ve görün. Gerçekten muazzam bir macera kitabı, muazzam bir arkadaşlık kitabı ve aynı zamanda bu kitapla birlikte serimize yavaş yavaş aşk da katılıyor. Çok da güzel bir aşk hikayesi de okuyacaksınız. Sadece bunları söyleyeyim kitap hakkında. Zaten detaylı bir yorum videosu ya kanalımda şu an mevcuttur ya da mevcut olacaktır. Bekleyin eğer değilse. Eğer varsa şu an öyle bir video koşun izleyin. Ve bu arada bu kitabı da sipariş edin.
Çok güzel çünkü. Hani gerçekten çok güzel. Okurken dibim düşe düşe okudum. Üçüncü kitap ne ara geliyor gerçekten bilmiyorum ama öğrenmeye çalışacağım sizin için de. Çünkü bana çok fazla sordunuz. Yani neden bilmiyorum ama sürekli herkes bu kitabın gönderisini atıp abla üçüncü kitap nerede diye soruyor. Yani bilmiyorum. Özür dilerim ama bilmiyorum. Öğrenmeye çalışacağım sizin için ve öğrenirsem de tabii ki de hemen size aktaracağım. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. O zaman kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.